Nihayet baş başa kalabildik Natalya. <laughs> Finally, we are head to head.
Yes, finally.
You are so beautiful, Natalia.
Thank you.
You're like an angel. You know angel?
Yes, I know. Thank you.
Yani Natalia e, gerçekten yani really e, sana karşı öylesine temiz, e, very clean, e, öyle masum, e, masum neydi ya? Heh, innocent. <laughs> Duygular besliyorum ki şu kalbimi açıp gösterebilsem keşke sana. Yani e, open my heart, show you e, seal love, real love.
Thank you.
<sighs> Haydi o zaman. Go to the Normandiya. Hop.
Yarcan! Yarcan, wait, wait! I'm very hungry. Let's eat first.
Ha, kız aç tabii. Aç. Kıza daha bir şey yediremedik ki. Aç ayı oynamaz hesabı yapıyor. Tamam. Ee, I telefon sipariş kebap. Dürüm kebap. Turkish kebap. Okey?
Yes, I like that.
Okey.
Nastrovi.
Gospodine Namehme Kade Natalya.
Kade.
Zapoznana edim Turçin po internet. Saga pirnego.
Namerete nego. Nakazvajte.
Dobra gospodine.
Čakajte. Idvam az uvija.
Oh, Yarcan. Yarcan.
Oh! Good morning my darling.
Good morning. I'm so sorry. You had to sleep on the floor.
No, no, no. Don't worry, be happy. I am okay, okay. Ah. Doğru lan. Ah. Lan yalnız kıza ilk geceden Normandiya göstermeyelim diye nezaket yaptık. Sırtım ve belim bir bölümünü yerde bıraktık ya. Oo. Ee? How are you today my darling? Did you sleep okay? Rahat uyudun mu?
Yes, yes, it was wonderful. Thank you.
Uzandın tabii tek başına koca yatağa. Ah, wonderful dersin. Ama bu gece beraberliğimizin ikinci gecesi. İlk geceden Normandiya olmaz kuralı da tedavülden kalkıyor. Bu gece kimse alamaz seni elimden. Sana Normandiya hafif kalır diye bu gece sana Pearl Harbor yapacağım. Pearl Harbor. Kamikaze dalışı. Karışma bende.
What?
Ha yok bir şey, yok bir şey. Nothing. Nothing. Akşam görürsün ne olduğunu. Duvarlar alacak duvarlar. Hı.
I'm hungry again. Can we eat breakfast?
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 Breakfast. Ha ka- kahvaltı. Ka- kahvaltı etmek istiyorsun. Of course. Of course. Breakfast. Olur tabii, kahvaltı edebilirsin de nerede, nasıl edebilirsin? Bir dakika. One minute. One minute. I think. I think. Düşüneyim ben biraz bunu ya. Şimdi alıp kızı Hisar'a götürsem kahvaltı için hem kız boğazı görmüş falan olur. Lan boş ver şimdi boğazı. Kız en çok olmasını istediğin yerde lan, yatakta. Kızı yataktan çıkartmadan burada halletmek lazım kahvaltı işini. Ama nasıl? Kaleden kaleye, bakmadan. Kahvaltı. Tabii ya. Heh. Sen şimdi burada stay darling, ben yukarıya going, kahvaltılık bir şeyler alıp yanına coming. Okey?
Okay.
Okey tabii. Oh, kal böyle, hiç bozma, kal.
Yarcan! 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 Yarcan!
Yarcan is not here. He went to upstairs to bring me breakfast.
Ya ne diyorsun kızım? Tane tane konuş, hiçbir şey anlamıyorum ya.
Yarcan is in kitchen upstairs.
Ya geçeceğiz bize. Uf, ha. Ya kız İngilizce konuşuyor ya. Ben de diyorum niye hiçbir şey anlamıyorum diye. Ya Natali, senin hemen buradan gitmen lazım. Ezgi geliyor. Oh, bakıyor tabii. Ezgi, Ezgi buraya geliyor. Senin hemen hemen buradan gitmen lazım. Gitmen lazım. Ezgi seni görürse Yarcan biter. Biter, biter, biter.
Of, ben niye bağırıyorum ya? Ha sanki Türkçe bağırınca yabancılar tarafından anlaşılır bir dil olacak. Gel yengecim ya gel.
Don't.
Gel, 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 don't yok. Gel.
What's going on?
Gel, gel. Önce bayanlar hadi. Hadi, hadi yengecim. Oh. Gel Natali yenge gel. Gel. Oh! Bavulu unuttum aşağıda. Bir dakika, bir dakika. One minute. One minute.
Okay.
Ellerine sağlık abla. Mis gibi koktu.
Mis kokuyor Yarcancığım. Çünkü ona sevgimi katıştırıyorum. Kalbimden, böğrümden. Ne oluyor Erman?
Üç bin. Sabahtan akşama kadar. Yarcan. Yarcan. O zaman biraz.
Kaşığı ver Yarcan. Sağ ol.
Oh! Allah! Ezgi geliyor. Ezgi, Ezgi, Ezgi. Oh. Of. Of, ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Ha.
Günaydın Spo. Güzel elbise. Lan! Niye çıkarttın lan yengeni yukarıya?
Abicim, Ezgi geliyor.
Bağırmadan konuş, bağırmadan konuş. Herkes mutfakta.
Ezgi geliyor. Ezgi geliyor. Zamanı değil. Kendine gel.
Tamam, tamam kendimdeyim. Tamam, haklısın, haklısın, zamanı değil. Gerçekten Ezgi geliyor dedin değil mi?
Evet, Ezgi geliyor.
Dur dur biraz da.
Sana zamanı değil dedim.
Sen nereden biliyorsun oğlum Ezgi'nin geldiğini?
Abicim, sabah erkenden kalktım.
Ha?
Gideyim dedim fırına iki tane poğaça alayım. Biliyorsun beni sabah bir şey yemeyince böyle midem kötü oluyor, ağrıyor başım, bütün gün böyle saçma sapan tepkiler veriyor.
Süpo, yapma bize bunu. Yanımda böylesi barbisel bir hatun varken ve dahası Ezgi'ye sobelenmek üzereyken... Gerçekten senin bu gereksiz sağlık problemlerinle ilgileneceğime inanıyor musun? Gerçekten.
Yarcan, what's going on?
No problem, no problem.
Abicim ne no problemi. Ezgi elinde tabakla geliyor, sana poğaça getiriyor.
O zaman big problem. Sözlükte gördüm, böyle yazılıyor. Evet.
Allah, Ezgi geliyor.
Thank you Natalie, thank you.
Thank you, thank you.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.